Merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncuları olanı Burcu Özbak'tan görüntülerle geldim. Kendi Instagram hesabımda birbirinden güzel muhteşem fotoğraflarını, karelerini, kanı görüntülerinden paylaşan Burcu sizler için özel video görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz Sizler de en yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp kanala abone olup bildirimleri atmayı yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın kanalımdaki diğer videolarda atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. yeni videolarda görüşmek üzere kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.